Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi biz ne oynayacağız Asya?
Saklambaç.
Evet, biz Asya ile saklambaç oynamaya karar verdik.
Evet.
Tamam, önce kim ebe olsun? Sen mi ben mi ebe olayım?
Ben.
Sen mi? İyi, hadi o zaman. Sen şimdi say, ben saklanacağım. Hadi bakalım. Say bakalım, tamam mı? Bakma.
5, 6, 7, 9, 10, 7, 9.
Dur da.
6, 7, 9, 3, 4, 7, 9.
Aa, ben nereye saklanacağım? Şuraya. Eyvah eyvah.
Anne, saklandın mı?
Hı hı.
Tamam.
Gördü beni. Telefonu gördü. <laughs> Aa, beni sobeledi. Beni sobeledi. Hayır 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 hayır. Ben sobeleyecektim ya. Ben sobeleyecektim ya. Sobeyi.
Sobe.
Neyse, Asya sobeledi. Şimdi ben mi sayıyorum? Hadi bakalım. Ben sayıyorum, sen saklanıyorsun, tamam mı? İstediğin her yere saklanabilirsin. Asya bak, banyoya bile saklanabilirsin, tamam mı? Nereye istiyorsan. Okey. Hadi bakalım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklandın mı?
Evet.
Evet, saklanmış. Acaba nereye girdi? Bakayım, ben şuraya saklanırım diyordun. Saklandı mı acaba? Saklanmamış. Burada da yok. Nereye saklandı bu kız? Acaba? Acaba, acaba, acaba. Şuraya bakalım. Burada da yok. Burada da yok. Nerede bu kız? Mutfakta mı yoksa? Mutfakta mı acaba? Gideyim mutfağa bakayım bir de. Masanın altında mı? Değil. Aa. Nerede bu kız ya? Ses duydum, ses duydum. Aa! Sobeledi ya, inanmıyorum ya, inanmıyorum ya. Neredeydin sen annem? Ben bulamadım seni.
Buradaydım.
Ben her yere baktım, bulamadım seni. Sen nereye girdin? Aa.
Şimdi Giydiğini giydim.
Ama ben oraya baktım, bulamadım seni. Vay seni, vay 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 vay.
Koltuğun arkasına giydim.
Vay, tabii sen küçücüksün, sığdın oralara değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, şimdi o zaman sen sayıyorsun, ben saklanıyorum. Hadi bakalım.
5, 6, 7, 9, 10, 6, 3, 4, 5, 7. Anne, sen saklandın mı?
Evet. Sesimi duydu. <laughs> Ya bu kız beni nasıl buluyor ya? Tüh. Neyse, hadi bakalım, sıra bende. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklandın mı?
Evet.
Salondan geldi sesin sanki. Salondan mı geldi? Mutfaktan mı geldi yoksa? Gördüm. Asya oradasın. <laughs> Çıkışa bak, çıkışa bak. <laughs> Sobeleyeceğim seni, sobeleyeceğim seni. <laughs> Hayır, ben sobeledim.
Şöyle.
Hayır, sobeledim ben.
Şöyle.
Tamam, hadi sen sayıyorsun şimdi.
5, 6, 7, 9, 10, 7, 3, 4, 6, 7, 9, 10. Anne, saklandın mı?
Sesimi çıkarmayacağım. Eyvah. Eyvah, geliyor. Beni görmedi arkadaşlar. Beni görmedi. Ben onu sobeleyebilirim. Hadi sobeleyelim. Hello. Sobe.
Şöyle.
Hayır, ben sobeledim. Oley oley oley.
Şöyle.
<laughs> Şimdi ben.
Şimdi sen.
<laughs> Hadi bakalım, saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmayan ebe sobe yapılır. Evet. Bakalım bakalım. Benim saklandığım yere gitmiş olabilir mi?
Burada zaten saklanacak yer yok. O yüzden buraya bakmaya pek gerek yok. O ne lan? Ses geldi lan. Kız sen burada.
Şöyle.
Oraya değil ki, ben şurada saydım. Oraya soba yapman lazım. Ben yapacağım.
Şöyle.
Ben yapacağım. Hayır ya, yetişemedim. Anneciğim.
Ben istedim.
Sen yetişebildin. Aferin sana.
Şöyle.
O zaman sıra sende. Tamam mı? Hadi o zaman sen say. Ben videoyu kapatayım ve saklanayım. Olur mu? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tek gel.